Kolay gelsin. Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı gün, hayırlı gecelerimiz, hayırlı günlerimiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, köyden yine kabak getirdik. Kabağımız da çok güzel çıktı, çok güzel görünüyorlar. Böyle dışının kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. İçinin çiğdini de ayıklayıp güzelce tatlısını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eşim getirdi bunları köyden. Ben de güzel tatlısını yapacağım arkadaşlar. Yıkayacağım. Daha sonra üzerine biraz şeker ekleyeceğim. Sabaha kadar bekleyecek. Ondan sonra pişireceğim sabahleyin. Tatlı niyetine yiyeceğiz arkadaşlar. Yaparken de sizlere göstermek istedim böyle. Kabuklarını soyduk. İçini temizledik. Böyle çok güzel görünüyorlar. Ben şimdi bunu bir güzel yıkayayım. Şeker, şekere bastıralım. Sabaha kadar tadını alsın güzelce. Sabahleyin de koyayım kaynasın.
Aa, en arkaya gitti kız o. En arkaya attım ya, sinirim bozuldu.
Alırım ben oradan. Ben şekerini ayarlayayım, onu yıkayayım da.
Dışını soy soyması biraz bayağı zor. Kolay olmuyor değil mi?
Kolay.
Erkek gücüyle kolay ama ben elimde zaten acıyor.
Hı. Bitti. Şuraya düşeni al, nasıl alıyorsun oraya çek. Kokar orada.
Ben şunu yıkayacağım şimdi. Tencereyi boşaltacağım. Evet, böyle bir sudan geçireceğim.
Ülkenin pırıl pırıl gençleri, gökkuşağı kadar renkli bir hayatı bizlerin geleceği güzel günleri hayırlı olacak. Teröre inat dayanılmayan inat birbirimize sahip çıkacağız ve sahip çıkacağız. Ağustos'ta size duyuru yapayım. Kızlarda tatil var. İlk ara tatil bu. Ücretsiz gezilebilecek bir sergi var İstanbul'da. Çok güzel. Bugün de çok kalabalıktı sergi ama erken giderseniz biraz daha az kalabalık olur diye tahmin ediyorum. Dışarıda e, Abdülmecit Günü harika bir sergi var.
Kare kare doğramışım, iyi güzel doğramışım.
Modern sanatın söylüyor. Bu akşam saat yirmi birde eğer stand-up yapma, tek başınıza sahnede komik şeyler anlatma gibi bir özelliğiniz olursa mikrofon yarışı var.
Tek elden iş yapmak da çok zormuş ya.
Ee, yeni yetenekler aranıyor. Ee, başvurabilirsiniz. İmam Adnan Sokak'ta, Beyoğlu'nda. Teröre inat Beyoğlu'nda kalmaya devam ile açık mikrofon yarışı Beyoğlu'nda İmam Adnan Sokak'ta.
Bunu ben iki seferde pişirmek istiyorum. Olmaz mı?
Sokaklardan hayatından inşallah vazgeçmeyeceğiz elbette.
Birazını da Caner'lere gönderelim olmazsa şöyle.
Bir de teşekkür borcum var. Onu da e, söyleyeyim. Sonrasında Beyoğlu'na götüreceğim sizi. Esnafın başka izleyiciler Caddesi'nde onu yaşayacağız.
Böyle. Biraz da şeker getireyim.
Yaşamda seyretmemize hayat devam ediyor. Sırtmaktan vazgeçmeyeceğiz. Bir anneciğim de ilginç bir ameliyat oldu. Sırtlarında bir ameliyat geçirdi. İkinci ameliyat da e, gerçekleştirdi. Gazi Üniversitesi Hastanesi çok değerli profesörler
Göz kararı şekeri de ilave edelim.
bir kez daha teşekkür ediyorum. Annem de iyidir, sağlıklı mı onu söyleyeyim. Ekran başında beni izlediğini tahmin ediyorum.
Böyle.
Şimdi İstiklal Caddesi'ne götüreyim sizi. Esnafa mikrofon uzattık. Gelin Beyoğlu'na birlikte sahip çıkalım diyorlar. Herkes şikayetçi. Beyoğlu eskisi gibi değil, eskisi gibi değil diye. Eskisi gibi olsun istiyorsak, daha önce bizim sahip çıkmamız.
Yeterli o. Bunun tadı güzel zaten.
Böyle beklemesi gerekiyor biraz sabaha kadar.
Olaylardan sonra en çok esnaf
Şekerini aldıktan sonra da pişirmeye başlayacağım. Ağzını kapatacağım.
Bu saat için. Sandalyelerin hiçbiri boş değil şu an. Burada yemek yiyen insanlar, çay kahve içen insanlar.
Sabahleyin kaynatacağım bunu.
Terör saldırısının yaşandığı İstiklal Caddesi eskisi kadar Beyoğlu'nun ara sokakları sessizliğe büründü.
Birazını da daha sonra yapacağım.
Pek çok dükkan hizmet açmadı.
Böyle, böyle arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.